Kiraya verilen mülkün sahibi kiracısına her durumda ihtar çekebilir. Ee, örneğin apartmanda ödemekle yükümlü olduğu aidatın ödenmemesi durumunda, e, kira kontratında yazan hususlara dikkat edilmemesi durumlarında ve hatta komşuluk ilişkilerine özen gösterilmemesi gibi durumlarda dahi ihtar çekilebilmektedir. E, mal sahibi olarak ihtarın kontrat bitimi tarihinden itibaren bir ay önce kiracının elinde olacak şekilde e, gönderilmesi gerekmektedir. Mal sahibi e, haklı olma halini korumak istiyorsa eğer mutlaka bu koşulu yerine getirmek zorundadır. Eğer bu süre e, zarfı içerisinde ihtar çekilmezse söz konusu kontrat kiracının da aksini istemediği sürece yenilenmiş olacaktır. Bu nedenle ihtarın çekileceği süreye ve özellikle de bir noter kanalı ile çekilmesine e, dikkat edilmesi gerekmektedir. Kiracı eğer noter kanalı ile ihtarı gönderemiyorsa iadeli taahhütlü bir mektupla da gönderebilir. Önemli olan karşı tarafı bunun ne zaman teslim edildiğini veya teslim edilip edilmediğini tespit edilmesidir.